İki hafta sürecek Portekiz kampı için Portekiz'in güneyindeki Albufeira bölgesine geldi ve pazartesi günü dört saat kırk beş dakika süren uçak yolculuğunun ardından buraya ulaştı. Pazartesi akşamı ilk antrenmanını gerçekleştirmişti futbol takımımız ve bugün de yine sabah saatlerinde takımımız yine bu sahada bir antrenman gerçekleştirmişti. Teknik direktörümüz Jose Mourinho yönetiminde günün ikinci çalışması başlamak üzere ve teknik direktörümüz Jose Mourinho oyuncularıyla mini bir toplantı gerçekleştiriyor. Sabah saatlerindeki antrenman ısınma, çabukluk ve koordinasyon hareketleriyle başlamıştı. Pas çalışmalarıyla devam etmiş ve dar alanda çift kale maçlarla sona ermişti. Günün ikinci çalışması için karşınızdayız. Takımımız Portekiz kampında toplam dört hazırlık maçı oynayacak ve bu maçların tamamı Türkiye saatiyle yirmi ikide başlayacak. Tabii ülkemizle Portekiz arasında iki saatlik bir fark söz konusu. Yerel saatle on yedide başladı. Bugünün ikinci antrenmanı, ilk antrenman yerel saatle onda gerçekleşmişti. Oyuncularımız ilk antrenmanın ardından otele gittiler ve otelde Cengiz Ünder ve İrfan Can Kahveci'nin doğum günleri kutlandı. Günün ikinci çalışması şu sıralarda başlıyor. Perşembe günü bu sahada Portimonense ile, Pazar günü União Leiria ile karşı karşıya gelecek Fenerbahçe'miz. Portekiz ikinci Liginde mücadele eden iki takımla hazırlık maçları oynayacak. Gelecek çarşamba günü ayın yirmi üçünde yine bu sahada Suudi Arabistan Süper Ligi'nde şampiyon olan El Ittihad'la karşılaşacak Sarı Lacivertli ekibimiz ve yirmi altı Temmuz'da da kampın son günlerinde bu kez Lizbon'da Benfica ile karşılaşacak futbol takımımız. Yeni sezonun yeni sezon öncesinde son hazırlık maçı ise otuz Temmuz Çarşamba günü stadımızda Lazio ile oynanacak. Önümüzdeki pazartesi günü de yine takımımızın iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonundaki ilk resmi maçında karşılaşacağı rakibi belli olacak. Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turu kura çekiminde o turda ilk maçlar beş veya altı Ağustos'ta, rövanş maçları ise on iki Ağustos'ta oynanacak. Futbol takımımız Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turunda Portekiz'den Benfica, Belçika'dan Club Brugge, Hollanda'dan Feyenoord ve ikinci eleme turunda karşılaşacak Glasgow Rangers Panathinaikos eşleşmesinin galibin, galibiyle, galiplerinden biriyle karşı karşıya gelecek. Dört muhtemel rakibi bulunuyor Fenerbahçe'mizin ki Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turunda ilk maçı oynadıktan sonra hafta sonunda da yine futbol takımımız Süper Lig'in ilk haftasında bu kez Alanyaspor'u stadımızda ağırlayacak. Oyuncularımız Albufeira bölgesinde kampı sürdürüyor. Kampın ilk gününde akşam saatlerinde bir antrenman gerçekleştirmişti Sarı Lacivertli ekibimiz ve kampın ikinci gününde de yine günün ikinci antrenmanında oyuncularımız sahadalar. Yeni transferlerimizden Archie Brown ve Tarık Çetin de yine takımımızla birlikte çalışmalarını sürdürüyor. Fenerbahçe'miz Portimonense ile Perşembe günü karşı karşıya gelecek ve kalecilerimiz ekrana yansıyor. Onlar sahanın diğer bölümünde çalışmalarını sürdürüyorlar. Dominik Livakovic, İrfan Can Eğribayat, Tarık Çetin ve Engincan Biterge çalışmalarını sürdürüyorlar. Portekiz'in güneyinde Albufeira'da kamp yapıyor takımımız ve üç hazırlık maçını da yine bu sahada oynayacak Fenerbahçe'miz. Sırasıyla Portimonense, União Leiria ve El Ittihad'la bu sahada karşılaşacak futbol takımımız. Oyuncularımızın kampta morallerinin bir hayli yüksek olduğunu da sizlerle paylaşalım. Birlikte çok keyifli vakit geçiriyor Sarı lacivertli oyuncularımız ve antrenmanların da Oldukça keyifli geçtiğini, mücadeleci geçtiğinin altını çizelim. Isınma hareketleri devam ediyor. Diğer tarafta da yine kalecilerimiz çalışmalarını sürdürüyor. Sabah saatlerinde yine bir antrenman gerçekleştirmişti takımımız ve kampın ikinci gününü yine çift antrenmanla noktalayacak Fenerbahçe'miz. Şüphesiz tüm hazırlıklar iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu için beş veya altı Ağustos'ta Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turu ilk maçında futbol takımımız sahaya çıkacak ve sonrasında da Süper Lig'in başlamasıyla birlikte zorlu maraton devam edecek. Teknik direktörümüz Jose Mourinho yönetiminde günün ikinci antrenmanının ilk bölümündeyiz. Kalecilerimiz çalışmalarını sürdürüyor Fenerbahçe'mizde ve diğer oyuncularımız da yine saha içerisinde ısınma hareketlerine devam ediyor. Antrenmanın ilk on beş dakikalık bölümü basına açık şekilde gerçekleşiyor Albufeira'da ve on beşinci dakikadan sonra taktik çalışmalarla antrenman devam edecek ve antrenmanın son bölümünde yine dar alanda çift kale maçlar ve bireysel çalışmalarla birlikte bugünü noktalayacak futbol takımımız. Sarı lacivertli ekibimiz bir yandan güç depolarken bir yandan da taktiksel çalışmalarını sürdürüyor. Geçtiğimiz haftada yine Samandıra Can Bartu tesislerinde Fenerbahçe'miz antrenmanlarını sürdürmüştü. Antrenmanın kampın ikinci gününde öğle yemeğinin ardından yeni yaşlarına giren Cengiz Ünder ve İrfan Can Kahveci'nin doğum günleri kutlandı.
Oyuncularımız yardımcı antrenörlerimizin nezdinde ısınma hareketlerine devam ediyorlar. Portekiz'in Albufeira bölgesindeyiz. Güney Portekiz'de yer alıyor Albufeira ve birçok futbol takımının da hem Avrupa'dan hem de diğer kıtalardan birçok futbol takımının da yeni sezon hazırlıkları kapsamında bu bölgede kamp yaptıklarını belirtmemiz gerekiyor. Sarı lacivertli oyuncularımız hazırlıklarına devam ediyorlar. Bir kez daha belirtmek gerekirse Perşembe günü bu sahada Portekiz kampının ilk hazırlık maçında Fenerbahçe'miz Portekiz ikinci Lig ekiplerinden Portimonense ile karşı karşıya gelecek. Pazar günü rakip União de Leiria olacak. Kampın ikinci hazırlık maçında União Leiria ile karşılaşacak futbol takımımız. Önümüzdeki çarşamba günü geride bıraktığımız sezon Suudi Arabistan Ligi'nde şampiyon olan El Ittihad'la karşılaşacak Fenerbahçe'miz kampın üçüncü hazırlık maçında ve yirmi yedi Temmuz'a kadar devam edecek olan kampta yirmi altı Temmuz'da bu kez Lizbon'da, başkent Lizbon'da Benfica ile karşı karşıya gelecek futbol takımımız. Oyuncularımız antrenmanın ilk bölümünde ısınma hareketlerini ve çabukluk çalışmalarını sürdürüyorlar. İlk on beş dakikalık bölüm sona erdiğinde basın mensupları sahanın dışına alınacak ve taktiksel çalışmalarla birlikte antrenman devam edecek. Çift kale maçlarla, dar alanda yapılan yapılacak çift kale maçlarla ve son bölümde de bireysel çalışmalarla birlikte kampın ikinci gününü çift antrenmanla birlikte tamamlayacak futbol takımımız. Teknik direktörümüz Jose Mourinho yönetiminde iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonuna hazırlanıyor Fenerbahçe'miz.
iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezon hazırlıklarına devam ediyor Fenerbahçe'miz ve az önce de ekrana getirmiştim kameraman arkadaşım Yılmaz Kuyumcu. Kalecilerimiz ısınma hareketlerine devam ediyorlar ve bir süredir sahalardan uzak kalan Mert Hakan Yandaş da yine çalışmalarına devam ediyor. Bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz Mert Hakan Yandaş'a. O da hazırlıklarını hazırlıklarına devam ediyor. Hem salonda gerçekleştirdiği hem de sahada yaptığı antrenmanlarla birlikte günün ikinci antrenmanının ilk bölümündeyiz. Birazdan taktiksel çalışmalar başlayacak. Mert Hakan Yandaş ve Cenk Tosun takımdan ayrı şekilde hazırlıklarına devam ediyorlar ve kalecilerimizin antrenmanı ekrana yansıyor. Sarı lacivertli file bekçilerimiz ve futbol akademimizden yetişen Tarık Çetin yine kampta, onun da çok heyecanlı olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Yeni sezon öncesinde yuvaya yeniden dönen Tarık Çetin'in Fenerbahçe'miz iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu hazırlıklarını Albufeira'da devam ediyor. Bizler de Fenerbahçe Televizyonu olarak her zaman olduğu gibi takımımızın kampından en önemli detayları sizlerle paylaştım, paylaşmayı sürdürüyoruz. Kalecilerimiz, antrenörlerimiz eşliğinde farklı programlar dahilinde çalışmalarına devam ediyorlar. Kampın dördüncü gününde Portekiz'deki ilk hazırlık maçında Perşembe günü saatler yirmi ikiyi gösterdiğinde Fenerbahçe'miz Portimonense ile karşı karşıya gelecek. Pazar günü takımımız yine bu sahada Uniao Leira ile karşılaşacak. Önümüzdeki çarşamba günü ise Fenerbahçe'mizin rakibi El İttihad olacak. yirmi yedi Temmuz'da sona erecek olan Portekiz kampındaki son hazırlık maçında ise futbol takımımız yirmi altı Temmuz'da başkent Lizbon'da Benfica ile karşı karşıya gelecek. Antrenmanın ilk bölümü Portekiz kampında antrenmanın ilk bölümü basın mensuplarına açık olarak gerçekleşmişti ki kampın ikinci günündeki sabah antrenmanını bizler yine Fenerbahçe Televizyonu farkıyla ekranlara getirmiştik. Oyuncularımız ısınma hareketlerini sürdürüyorlar ve birazdan da taktiksel çalışmalar başlayacak. Bizler de bize ayrılan bölümün artık sonuna geliyoruz. Fenerbahçe'mizin Portekiz kampındaki ikinci günündeki ikinci antrenmanının ilk bölümüyle karşınızdaydık. Gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz.
Portekiz'den aktardıkları için Serhan Hayat'a teşekkür ediyoruz. Kulübümüz on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü mesajı yayınladı.
on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü mesajımız. Kamu bürokrasisinin kritik noktalarına ve kahraman Türk ordusunun komuta kademelerine sızan FETÖ tarafından ortaya konan on beş Temmuz hain darbe girişiminin dokuzuncu yılı. Ülkemizin varlığına kasteden bu hain girişim, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde devletimiz ve milletimizin birlik, beraberlik ve dayanışma ruhuyla aşıldı. Yüce Türk milleti ülkesinin asla esir edilemeyeceğini, Türk milletine asla diz çöktürülemeyeceğini herkese gösterdi. Türk milletinin karşısına çıkmayı göze alamayan FETÖ gölgesindeki hainler, üç Temmuz iki bin on bir'de Fenerbahçe'mizin dik duruşuyla nasıl yerle yeksan olduysa, on beş Temmuz'da da devletimiz ve milletimizin vatanperver duruşuyla darmadağın oldular. Bu millet tarihte olduğu gibi bugün ve yarınlarda da kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla atamızın emaneti olan bu kıymetli vatanın birlik ve beraberliğine ihanet edenlerle mücadeleden bir adım geri durmayacak. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde vatanımız için canlarını ortaya koyan tüm şehitlerimize rahmet, milletimize başsağlığı diliyor, gazilerimizi saygıyla anıyoruz. Fenerbahçe Spor Kulübü.
Fenerbahçe Arsavev Kadın Futbol takımımız Elena Gracinda Santos'la bir yıllık sözleşme imzalandığını açıkladı.
Ailemize hoş geldin Elena Gracinda Santos. Fenerbahçe Arsavev Kadın Futbol takımımız geçtiğimiz sezon